Cemaatle namaz kılarken imam yanlış yapınca ona uymalı mıyız demiş. Evet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hadis-i şerifte اِنَّمَا جُعِلَ الْاِمَامُ لِيُؤْتَمَّ بِهِ. İmam kendisine uyulsun diye imam kılınmıştır diyor. İmam yanlış yaparsa imama uyarsın. Mesela örnek veriyorum, ikinci rekatta oturması lazım imamın. Oturmadı, kalktı. Sen oturup tahiyyat okuyamazsın. Çünkü imama muhalefet etmek daha büyük bir suçtur. Sen de onunla beraber kalkarsın ama ne dersin? Subhanallah dersin. İmama yanlış yaptığını imama belli edersin. Namazın sonunda imamla beraber sehiv secdesi yaparsın. Peki imam sehiv secdesi yapmasa ne olur? İmamın sorunudur, senin için hiçbir şey olmaz. Yani sen namazını imamın arkasında tamamlayınca senin için hiçbir sorun yoktur. Sorun imamın sorunudur. Sehiv secdesi yaparsa hepinizden sorumluluk düşer. Yapmazsa sorumluluk imamın omuzlarında kalır. Terk ettiği şey bir rükünse, yani namaz batıl oluyorsa o olmadığında, zaten namazı bitirir bitirmez diyeceksin ki ey imam sen namazı eksik kıldın, kalk tamamla diyeceksin. Yani ne gibi? Buhari ile Müslim'de Ebu Hureyre'nin hadisi gibi, meşhur Zilyedeyn hadisi. Allah Resulü namaz kıldı, iki rekatta selam verdi, dört rekatlık namazda. Sahabelerden bir tanesi dedi ki, bazıları hızlıca dışarıya çıktılar. Ey Allah'ın Resulü, ekasuratis salatu em, em nesit? Namaz mı kısaldı, sen mi unuttun ey Allah'ın Resulü? Sahabe diyor ki Peygamberimiz gitti kütüğe sırtını yasladı, ellerini de böyle birbirine geçirdi, kızgın bir adamın duruşu gibi durdu diyor. Ne namaz kısaldı ne de ben unuttum dedi. Ondan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diğer sahabelere baktı. Evet ey Allah'ın Resulü dediler. Sen namazı eksik kıldın. Hemen kalktı. İki rekatı daha kıldı. İki rekatı tamamladı. Abdullah İbni Mesud'un hadisi var. Fazla kıldı diyelim. Sorun yok. Selam verdi. Ey Allah'ın Resulü namazı fazla kıldın dediler. Beş rekat kıldın dediler. Oturduğu yerden tekrardan kıbleye döndü. İki tane sehiv secdesi yaptı. Selam verdi, bitti. Ama namazdayken kimse şöyle yapmadı. Ya beş rekat kıldı, yanlış kılıyor, biz dörtte oturalım. Tekrar oturmasını bekleyelim demediler. İmama uyarsın. Namaz bittiğinde imamın nama- yanlışını imama hatırlatırsın. Telafi edilecek bir şeyse telafi eder. Telafi edilmeyecek bir şeyse de sehiv secdesi yapar. Konu kapanmış olur diyelim.